Dünya üzerindeki sevgili Türkiye dostları, değerli kardeşlerim, hanımefendiler, beyefendiler, öncelikle sesimizi Türkiye'ye ve dünyaya duyuran medyamızın çok değerli mensupları, değerli çalışma arkadaşlarım, sizleri bu anlamlı buluşmada, bu anlamlı günde en kalbi duygularla selamlıyor. Birazdan Türkiye'ye ve dünyaya ilan edeceğimiz demokratikleşme paketinin ülkemiz, milletimiz, bölgemiz, ekonomimiz ve demokrasimiz için en önemlisi de birliğimiz ve kardeşliğimiz için hayırlara vesile olmasını Allah'tan temenni ediyorum. Konuşmamın hemen başında bu paketin oluşumuna katkı sağlayan çalışma arkadaşlarıma, ilgili kurum ve kuruluşlarımıza şükranlarımı ifade etmek istiyorum. 3 Kasım 2002 seçimlerinde ve sonraki her seçimde bizi destekleyen bu 11 yıllık reform sürecinin bizzat sahibi olan, reform kararlılığımızı her daim diri tutan ve bizi muhafaza eden, bu noktada desteklerini esirgemeyen aziz milletimize konuşmamın en başında teşekkür ediyorum. Gazi Mustafa Kemal'den bir demokrasi noktasında şehidi olarak gönüllerimizde silinmez yer edinen merhum Adnan Menderes'e, değişim sevdalısı merhum Turgut Özal'dan bütün bir ömrünü Türkiye'nin özgürleşmesine adamış merhum Erbakan'a kadar Türkiye'nin büyümesi, kalkınması ve demokratikleşmesi noktasında, özgürleşmesi noktasında mücadele vermiş herkese buradan milletçe minnettarlığımızı ifade ediyorum. Özellikle 3 Kasım 2002 seçimleriyle oluşan 11 yıl boyunca da aynı istikamet doğrultusunda fedakarca görev yapan, milli iradeyi en güçlü şekilde savunup milletin talepleri doğrultusunda çalışan meclisimize, değerli milletvekillerimize huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Şu an görevde bulunan ya da 11 yıl içinde çeşitli görevlerde bulunmuş, Türkiye'nin reformlarına katkılar sağlamış, Türkiye'nin demokratikleşmesi için çalışmış herkese huzurlarınızda teşekkür ediyorum.
Birazdan açıklayacağımız paket elbette 11 yıllık uzun soluklu bir sürecin sadece bir safhasıdır. Bu uzun soluklu sürecin bu safhasında bu paketin hazırlanmasında emeği geçen başbakan yardımcılarımıza, bakanlarımıza, genel başkan yardımcılarımıza, milletvekillerimize, bürokratlarımıza ve tüm kurumlarımıza da şükranlarımı ifade ediyorum. Türkiye'nin terörle mücadele kadar demokratikleşme hafızasını da kaydeden ve değerlendiren bu paketin oluşumunda koordinasyon görevi yapan kamu düzeni ve güvenliği müsteşarlığımıza ayrıca teşekkür ediyorum. Türkiye için gerçekten tarihi bir anı yaşarken özellikle teşekkürü hak eden, özellikle şükran ve minnet ifadelerimizi hak eden bir kesim var. Tarih sahnesine çıktığımız andan bugüne kadar hürriyet ve istiklalimiz için sayısız şehitler verdik. Her bir şehidimiz fedakarca ve kahramanca canını ortaya koyarken arkasında kalan ülkesinin ve milletinin huzur, hürriyet ve istiklal içinde yaşamasını hep arzu ettiler, arzu ediyorlardı. Bugün biz bu demokratikleşme paketini açıklarken aslında işte tüm o şehitlerimizin de arzularını bir kez daha yerine getiriyoruz. Terörün son bulması, akan kanın durması, gözyaşlarının dinmesi öncelikli olarak şehit ailelerinin, şehit yakınlarının arzu ve temennisidir. İç barışımızı güçlendirecek, toplumsal birlik ve bütünlüğümüzü geliştirecek, huzurumuzu tahkim edecek her adım milletimizin en büyük temennisidir. Bu demokratikleşme paketiyle Türkiye'nin istiklalini güçlendiriyor, özgürlük alanını daha da genişletiyor, ufkunu daha da açıyor ve umudunu daha da çoğaltıyoruz. En önemlisi de bu paketle şehitlerimizin uğruna can verdikleri milletimizin birliğini, kardeşliğini, dayanışmasını daha da pekiştiriyoruz. Böylece vasiyetlerini yerine getirdiğimiz tüm şehitlerimizi bu anlamlı günde bir kez daha rahmetle ve minnetle yad ediyor. Allah onlardan razı olsun. Mekanları inşallah cennet olsun diye dua ediyoruz. Aziz milletim, çok değerli dostlar, değerli kardeşlerim. Evet, bugün ülkemiz, milletimiz açısından tarihi bir anı yaşıyor. Çok önemli bir aşamaya geçiyor. Türkiye'yi daha da büyütmek için önemli adımları atıyoruz. Burada şu hususun altını özellikle çizmek istiyorum.
Bugün açıklayacağımız demokratikleşme paketi bir ilk değildir. Bir son da olmayacaktır. Bu paket bir ilk değildir. Zira Cumhuriyetimizin banisi Gazi Mustafa Kemal'in devrim niteliğindeki adımları Türkiye'yi her yönden ileri standartlara ulaştırmayı, muasır medeniyetler seviyesinin üzerine çıkarmayı hedeflemiştir. 1950'de başlayan demokratikleşme tarihimiz boyunca da nice önemli adımlar atılmış, nice cesur reformlar gerçekleştirilmiştir. Özellikle 3 Kasım 2002 seçimleriyle oluşan parlamento ve iş başına gelen hükümetimiz 11 yıllık süreç içinde çok önemli reformlar gerçekleştirmiş, demokratikleşme yolunda da çok cesur adımlar atmıştır. Bugün açıklayacağımız paket Türkiye'nin demokratikleşme tarihinin, özellikle de son 11 yıllık sürecin tabii bir sonucudur.